Arkadaşlar sizlerle beraber bugün ekran kaydedici nasıl yapılır onun videosunu çekiyoruz. Yanımdaki Ali, tanıtayım size. Ali, kuzenim Ali. Benle beraber yeni video çektik. Arkadaşlar diyelim ki bir oyun oynuyorsunuz, bir YouTuber'cısınız, bir oyun oynuyorsunuz. O oyunda o oyunun videosunu çekmek istiyorsunuz. Nasıl yapılır size söyleyeceğim. Play Store'a giriyorsunuz. Ekran kaydedici yazıyorsunuz. Şu uygulamayı, bir dakika. Şu uygulamayı görüyorsunuz değil mi? İşaretledi. Şu uygulamayı açıyorsunuz. Dur, dur. Şu uygulamayı açıyorsunuz. Sonra da girdik. Arkadaşlar girdik. Ali de burada. Burada videolarımızı görebiliyoruz. Arkadaşlar diyelim ki bu gördüğünüz ekranda bizi görüyorsunuz ya Ali ile. İşte o ekranda o ekranı nasıl yapmak istiyorsunuz onu da size göstereyim. Sadece şu tuşa basmanız gerek. Tamam mı? Şimdi ayarlar kısmına geliyorsunuz. Hemen bekle. Ayarlar kısmına geliyorsunuz şurada. Şurada ayarlar kısmı. Şurada ayarlar kısmı görüyorsunuz ya. İşte o ayarlar kısmına basıyorsunuz. Şimdi yüz kontrol, yüz kamerası, ses seçeneklerinin hepsini açıyorsunuz. Dahili mikrofon, ses kapatma. Siz bunu alacaksınız. Bakın. Siz bunu alacaksınız. Buna basacaksınız. En iyisi bu çünkü videoda sesiniz çıkmaz. En iyisi bu. Sonra da telefonunuz eğer düşük bütçedeyse ne kadar yetiyorsa, bende 1080 p'si var, sizde ne kadar varsa onu alabilirsiniz. Bence tavsiyem bu.
Bunda 1080 PC var.
Evet. Bir de bizde 1080 p'si var. 60-90 PC görüyorsunuz burada. Hemen göstereyim. Şurada 90 PC görüyorsunuz. İşte o 90 PC'ye basıyorsunuz.
O 90 PC'ye basıyorsunuz ve video kaydedici hazır. Hani ben işaretliyorum ya. Diyelim ki ben hani böyle çizebiliyorum, bakın. Böyle çizebiliyorum, böyle işaretleyebiliyorum. Siz onu nasıl yapacaksınız size göstereyim. Burada gördüğünüz üzere. Bak şu tuş var ya.
Dövüyorum, haberin olsun, oyuncağımı kırdı.
Şu tuş var ya, şu tuşu görüyorsunuz. Herkes şu tuşu görüyor. Oraya basacaksınız. Ben de basayım. Bak, bastım. Bastım. Burada kalem işareti var. Oraya basacaksınız. Bir de şu kalem işaretine de basabilirsiniz. Video çekmeden nasıl bu kamerayı yapacağınızı söyleyeyim. Video çekmeden bu kamerayı yapacaksınız. Şuraya basacaksınız. Arkadaşlar bir sorunu, evet, yeniden devam ediyoruz. Bir sorunumuz oldu. Onu
Yiyeceğim ben. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir problemimiz yine oldu. Arkadaşlar yeniden geldik. Video çekmeden nasıl bu ekranı yapabiliriz size onu göstereceğim. Arkadaşlar.
Yusuf. Elini nasıl evden?
Arkadaşlar şu tuşa basacaksınız. Bak. Şu tuşa basacaksınız. Şu gösterdiğim nokta tuşa basacaksınız. Bir de işte boyayla nasıl boyayla işte video çekmeden nasıl boyayabilirsiniz? Şu tuşa basacaksınız. Arkadaşlar kırpılaştırmak için buraya giriyorsunuz. Kırpılaştırmaya başlatıyorsunuz. Burada kırpılaştırabiliyorsunuz. Ekran görüntüleri bunlar var. Kayıtlar. Bunlar gördüğünüz üzere. Videoyu başlatmak için şu tuşa basacaksınız. Videomuz bu kadardı. Daha böyle serilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı ve tabii ki de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de yorum atmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar Ali ile beraber daha çok serinize gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu videoyu beğenip abone olup ve yorum yapıp ve bildirimleri açacaksınız. Çok şey istemiyoruz. Ben ne öğrenirsem size göstereceğim. Ve videomuz bu kadardı. Beğenip ve arkadaşlar bay bay.